A B diktir A C'ye gördüğünüz gibi. A D C yetmiş derece, C açısı otuz beş, dokuz verilmiş ve bize B C yani tüm X sorulmuş sevgili arkadaşlar. Ne yapalım burada? Bakınız hemen şuradan bir kenarortay çizersek. Bu kenarortay sevgili arkadaşlar muhteşem üçlü mantığıyla bakınız hem B C'yi iki eşit parçaya böler hem de çizdiğimiz kenarortay buraya E noktası dersek A E ne olur? Bu parçalara eşit olur. Peki burada gördüğünüz gibi bir ne var? İkizkenar üçgen var. Demek ki şurası da otuz beş oldu. Dolayısıyla ikisinin toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü dış açı olan buraya eşit ve burası da yetmiş. Gördüğünüz gibi bu sefer de ne oldu arkadaşlar? A E ile A D de eşit oldu. Demek ki A E dokuzdur. A E dokuz ise B E de dokuzdur. E C de dokuzdur. Dolayısıyla X on sekizdir. Cevabımız C'dir.